Kumluca'ya gidelim tekrar. Başkan Muhittin Böcek'in geçen sene Kumlucalılara verdiği Kumluca Atatürk Stadı projesi inşaatı başladı. Stat birçok etkinliğe ev sahipliği yapacak.
Kumluca Karatepe'deyiz. Burası bizim meydanımız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek demişti ki
Kumluca'ya hizmet etmek, 7/24 çalışmak boynumun borcudur. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Kumluca Belediyesi burada güreş alanımızı spor tesisi olarak yapacağız inşallah.
Kumluca Atatürk Stadyumu projemiz başlamıştır. 13.000 metrekare alan üzerinde 6600 metre kısmına idari salonlar, su deposu, gerekli soyunma ve duş kabinleri bulunmaktadır. 2000 metrekare yeşil alan ve yaklaşık olarak 100 kişilik araç kapasiteli otopark alanımız bulunmaktadır.
Buradaki yıllardır özlemini duyulan stadın çalışmasına başladık. Ben Kumlucalılar adına buradaki bu çalışmadan dolayı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e minnetlerimizi, şükranlarımızı aktarıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Meydandaki bu stat tabii ki Kumluca'mızın kültürel etkinliklerinin bir tarafından yağlı güreşlerimizin, bir tarafından futbolun, konserlerin ve buradaki milli eğitimin bütün okullarının etkinliklerinin ve kültür merkezini gerçekleştireceğiz. Tabii muhteşem bir yer haline gelecek.
Mart 2024 seçim öncesi bitirilmesi düşünülmektedir. Yapmış olduğumuz bu proje Kumluca'ya hayırlı olsun.